Özellikle TikTok'ta gezerken bu NKC arkadaşlarım, tabii ki bazılarını söylüyorum. Yok MT şöyle, yok MT böyle.
Allah Allah.
Merak ediyorum bu Japon Yamaha size ne yaptı? Bana bunu açıklayın arkadaşlar. Debriyaj telim geçen koptu. Debriyaj teli abi 9 senelik. Aküsünü de ellememişler. 9 senelik akü. Tabi biraz arada tekliyordu, yalan yok. Adam gibi kullanmazsan, tekere gelirsen, yok kaydırma, yok şu, yok bu vesaire zat zuttur hareketler yaparsan hiçbir motor sana kolay kolay pek dayanmaz. Sonra MT yatak sardı, MT şöyle oldu, sanki NK'lar tertemiz.
Hiç.
Sen de atla böyle ortaya, bok var gibi. Türkiye şartlarına bakılırsa CF uygun fiyat olarak ama Japon biraz pahalı açıkçası. Ben diyeceğim, teşekkür ettim.